Dorse alacağız. Çakıl taşıyoruz dorseyle. Şimdi bakalım. Yeni güncelleme ile birlikte dorseler de geldi arkadaşlar. Şimdi şöyle bakacağım. Aynen böyle giriyoruz. Şu tarafa bakalım. Motor sesi çok iyi değil mi? Volvo'daki motor sesi bu oyunda güzel yapıyorlar ya. Gel abi gel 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 gel. Gel böyle. Tam yerine gelmişiz. Güzel. Bağladık. Tır tablasında bağladık. Tırımız böyle. Yeni aldım tırı da. Artık bir hayırlı olsun dersiniz. Şu şekilde çakıl taşı muhtemelen taşıyacağız. Hadi gidelim. Başlayalım bakalım. Şöyle geçiyorum. Lan. <clears throat> Hı. Oyun yeni güncellemesi geldi arkadaşlar ama e, nedense benim biraz hız yaptığımda ya da bazı yerlerde e, oyun takılıyor. Bilmiyorum e, neden olduğunu. Hani birçok oyun oynuyorum. Hiçbirinde böyle bir takılma yaşamıyorum. Eğer hani bilgisi olacağı olan varsa, nasıl düzeltmem gerektiğini bilen varsa yardım ederse sevinirim. Motor sesi çok iyi ya. Ben şey kullanıyordum. E, Renault kullanıyordum. Renault tır kullandım. Onun da sesi böyle güzeldi. Eski Renault'lar var ya böyle kare şeklinde. İsmini unuttum şimdi. Abi niye bak açık normalde. <laughs> Işıklar açık gördüğünüz gibi ama ceza kesiyor. Far kuralı ihlal diyor. Uzunları açtım şimdi bakalım ne yapacak. Yeni sürüm gelmişken deneyeyim dedim. Bir çık bakalım çıkalım dedim. Nasıl oluyor? Yeni sürümde trafik falan iyi. Fena değil. Şöyle göstereyim ben size. Geçiyoruz. Işığı da yapalım. Abi çok baksana ışığa bak ya.
Güzel. Yani çok fazla ışık veriyorum ama <laughs> yani niye ceza kesiyor onu anlamadım. Ka- far kural ihlali diyor ya. Abem döneceksin mi abem? Bırak da geçek. Tesla. Bu oyunda şeyi yani Tesla'yı da koymuşlar. Aferin onlara. Tırcılık yapmıyorum. Tır ehliyeti al, aldım. Ama yani dediğim gibi tır ehliyeti aldım ama yani tır sürmüyorum. Gerçekten taksi gibi bir şey değil tır. Öyle söyleyeyim. Hele şehir içinde kullanılmaz yani. Ya geçen gün adam bir U dönüşü yaptı tır. Arkasında dorsesi falan da var. Taksiden daha iyi döndü adam. O dar yolda çok daha iyi döndü. Ay, kusura bakmayın, özür dilerim. O dar yolda taksiden çok çok daha güzel döndü adam. Dedim yani helal olsun. Bu işi hakkıyla yapan çok sağlam adamlar var. Ha, parası var mı? Evet, parası da var. Hele yurt dışı çalışıyorsanız çok daha güzel para kazanırsınız. Şu an her yer arıyor zaten tır şoförü. Bulmak zor. Yani her yerde bulunmadığı gibi. Yani ne iş yaparsanız yapın bulunmuyor zaten. E, kimse çalışmıyor, çalışmak istemiyor. Haliyle çalışmak istemezler çünkü düşük fiyatta firmalar çalıştırmak istiyor. İnsanlar da zaten geçinemediği için yüksek fiyat isteyecek haliyle. Maalesef yani ülkemizin geldiği son nokta durum çok sıkıntılı. Maddi açıdan da sıkıntılı. Allah yardım etsin yani yardımcımız olsun. Gerçekten zor günlerden geçiyoruz. Her yer savaş alanı. Allah bu ülkeyi korusun. Gerçekten zor günlerdeyiz, zor durumlardayız. Yani emin olun şu oyunları oynamamın nedeni kafamızı dağıtmak yani. Biraz olsun belki e, kafamız dağılır. Sorunlardan biraz olsun uzaklaşırız diye.
Biraz daha sohbet edelim, muhabbet edelim diye açıyorum. Canlı yayın yapmıyorum. Yani aslında yapsam iyi olur. Yani canlı yayında kaç kişi gelecek, kim bakacak, kim izleyecek bilmiyorum açıkçası. Hani dertleşmek amacıyla olabilir. Çünkü insanların gerçekten şöyle düşünün, biraz deşarj olmaya psikolojik olarak ihtiyacı var. Herkesin, hepimizin. Ben de bu şekilde deşarj oluyorum. En azından hani sizlerle konuşarak, yani videoya konuşarak yapıyorum. E, deşarj oluyorum. Ya tabii ki zordu, zor dönemlerden geçiyoruz ama hani kendimizde ümitsizliğe kapılmamak, kaptırmamak adına aslında baktığınızda. Aha, polis. Polis var lan orada. Ceza keser şimdi. Abi oyunda gerçekten bir şey var, ben anlamadım. Yani Ultra'da oyunun e, grafikleri şu an. Ama yine de kötü gösteriyor. Bir. İkincisi takılmayı çok yapıyor. Hele dorsesizken, dorsesiz gezerken çok takılıyor. Yani anlamadım gitti. Yağmur başladı. Yani sadece bu oyunda yapıyor. Başka oyunlarda olsa diyeceğim ki yani evet ya başka oyunlarda da yapıyor falan diyeceğim. Ama yok yani sadece bu oyunda. Ya dün yaşadığım şehir benim İstanbul arkadaşlar. Ee, normalde e, bizim yani bu mevkide insanlar çok olur. Hani e, A V M var. A V M'de çok kalabalık olurlar. Yani her akşam öyle kalabalıktır. Dün akşam gittim. A V M bomboş. Çok şaşırdım. Ha böyle takılıyor arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi. Çok şaşırdım A V M'nin boş olmasına. Yani oradaki esnafa falan sordum ya gerçekten bugün biz de bu kadar ilk defa gördük böyle boş halini falan diye söylüyorlar. Ee, neyse aşağı doğru indim ben. Yürüdüm biraz. Bizim bir arkadaş var. O da esnaf.
Onunla konuştum. Yani dedim ki böyle böyle ya ben hani sabah çıktım şimdi geldim falan. Buralar bomboş. A V M'ye falan gittim dedim, bomboş. O da dedi ki ya dedi inanır mısın? Bugün her yer boştu. Bu cadde bile bomboştu dedi. Hiç gelen olmadı dedi esnaf. Esnaf arkadaşım söylüyor bunu. Yani şaşırdım bir anda. Normalde çok kalabalık olan bir yer nasıl bu kadar boş olabiliyor? Ya soğuktan mı acaba diye düşünüyorum. Hani biraz soğuk oldu havalar falan. Akşam saatleri düş çıkmayabilirler falan diye. Düşünüyorum acaba ondan mı diye. Tabii bilmiyorum, bilemiyorum. Vallahi arkadaşlar gece karanlığında gidiyoruz ama bu video e, dediğim gibi oyun oynamak için ama en azından ben hani sizinle dertleşmek, biraz daha konuşmak için e, oynuyorum şu anda bu oyunu. Muhabbet etmek için konuşuyorum. Yani eğer izleyenleriniz olursa hani derseniz ki abi videoyu aç bize, canlı aç, canlı konuşalım, muhabbet edelim. O da olur. Canlı da yaparız. Canlı konuşuruz, konu-, muhabbet, sohbet ederiz. Bizde her konu var. Yani boş <laughs> olan bir şey yok, bir şey yok yani açıkçası. Heh, geldi ceza. Aferin. Bayağı geç kalmıştın ya. Kesti cezayı. Abi üç dört saatlik yol nasıl seksenle bitsin Allah aşkına ya. Bizim bir tane komşu var. Bu kadın, kadın kendisi. Tamam mı? <laughs> Yani altmış civarında yaşı. Ya arkadaş. Ha gel gel kes tamam. Sıkıntı yok, kes cezayı. Ya arkadaş. İnsan kapıdan içeri girdiğini bu kadar hissettirir mi ya? Ara kapı, ara hol bir konuşması var. Gevşek gevşek konuşuyor. Üstüne bir de bağıra bağıra konuşuyor. Sinir oluyorum. Bu kadın geceleri saat on ikiden beşe kadar su dolduruyor her akşam. Neymiş? Temizlik yapıyormuş. Ulan bu nasıl bir temizlik? Hastaymış, hasta olduğu için uyuyamıyormuş, uyuyamadığı için de temizlik yapıyormuş. Yersen.
Bu nasıl bir temizliktir ya? Şato mu temizliyorsun? Yani altı üstü iki artı bir, üç artı bir ev. Her akşam her akşam temizlenir mi? En son bugün bir gün buna bir bağırdım. Kızdım ama yani. Ben benden yaşça olarak çok büyük. Saygısızlık etmek istemem ama hiçbir zaman da saygısızlık etmedim. Yani gece biz yatıyoruz abi. Sabah işe gideceğiz. Kalkacağız. Bir bağırdım buna. Tamam mı? Birinci gün böyle, ikinci gün böyle, üçüncü gün böyle. Bir hafta ama böyle her o açtığında ben bağırdım. Her açtığında ben bağırdım. En son neyse aradan ben artık bıraktım yani. Bağırmayı da bıraktım. Çünkü anlamıyor. En son neyse bir gün bir şey oldu. Bizim kapıcı bizim zile bastı. O adam da birlikte, yani kocası da birlikteydi. Bir şey yapıyordu. Kapı mı bozulmuştu neydi? Neyse kocası geldi. Bana dedi ki benim eşime dedi bağırmışsın, küfür etmişsin. Dedim abi bak, senin eşine bağırmamın nedeni gece saat on ikide başlıyor, sabah beşe altıya kadar su dolduruyor. Tazikli su dolduruyor. Bir de su doldurmasını da bıraktım. Şarkı söylüyor. Sabaha kadar. Ya biz işe giden adamız. Rahatsız oluyoruz. Ben senin karnın dedim temizlik işine ya da şeyine mecbur muyum dedim. Sıkıntısını çekmeye mecbur muyum? Aa polis. O kadar ceza yedim. Üçüncü de yiyeyim lan, ne olacak sanki. <laughs> Neyse. Mecbur muyum dedim ya. Adam hiçbir şey söylemedi. Bastı gitti. Evine. Ya abi adam da demek ki sıkıntılı. Yani e, bu durumdan kendisi de müzdarip demek ki. Karısına ama söz geçiremiyor demek ki abi. Ne diyeyim? <laughs> Yani hiçbir şey söyleyemedim. Ondan sonra gelmiş neyse. Bizimkilere şikayet etmiş beni. Kadın. Demiş bana laf söyledi falan filan. Neyse bizimkiler de bana kızdı. Haliyle. Dediler ki yani ne terbiyesizlik yapıyorsun. Koskoca kadın. Ne olacak? Dedim tamam eyvallah sıkıntı yok. Neyse annem bize geldi. O biraz daha böyle lavaboya yakın bir yerde. Ondan sonra yani uzak değil, çok yakın da değil ama o da yattı, o da orası yani. Sonra şans ya işte. Kadın geldi o gece açtı musluğu yine. Bak musluğu yine açıyor.
Neyse bir oldu iki oldu falan böyle. En son annem kalktı bana dedi ki Fuat dedi ya bu dedi <laughs> kadın dedi rahatsız dedi galiba. Dedim anne nereden bildin? Ya dedim işte biz dedim boşa burada hani kızmıyorum boşuna yani. Bu kadın dedi kafada var. İyi değil dedi bu. Sen dedi bununla uğraşma başına bela alırsın. Dedim tamam anne sıkıntı yok yani ne olacak. Büyük sözü dinleyelim yani değil mi? İşte o da anlamış oldu hani nasıl bir insan olduğunu, nasıl bir şey olduğunu. Bazen insanlar e, karşıdaki insanın sıkıntısını anlayamıyor. Yani düşünemiyor, düşüncesizce davranıyorlar. Bencilce davrandıkları için e, sadece kendileri varmış gibi davranıyorlar. Rahatsız olmuyorlarmış gibi. E, bu da bencillik, başka bir şey değil. Biraz saygı olsa, terbiye, edep, adap olsa, yaşınız kaç olursa olsun hiç önemli değil. E, siz edepli, adaplı, terbiyeli bir insansanız zaten bunu düşünürsünüz. Ama değilseniz maalesef işte bu kadın gibi toplumsal olaylara karışırsınız, sıkıntı yaşat, yaşatırsınız ya da sıkıntı yaşarsınız. Yani ben yaşlıyım, bana kimse dokunmaz, yok bilmem ne, kimseye ben her şey, her şeyi konuşurum. Yok öyle bir şey artık. Yani yok. Saygı gösterene saygı gösterirsin, saygı göstermeyene kusura bakma. Yani saygı da göstermezsin. Ha bu şey demek değil. Ee, kötü davranma, git onu işte kavga et, döv et. Bu da değil. Ee, sen adabını korursun, terbiyeni korursun. Karşıdaki insana nazikçe anlatırsın. Haklıyken haksız duruma düşmek diye bir şey var. Kesinlikle haklıyken haksız duruma düşmeyin. Doğru olun. Doğru konuşun. Zaten o kendisi utanacaktır. Bir müddet sonra mutlaka utanacaktır. Yaptığı hareketten dolayı da özür dileyecektir. Ee, bunu unutmayın derim ben açıkçası. Tabii ben burada akıl verecek durumda değilim. Akıl verecek kıvamda bir insan da değilim yani. Psikoloji falan da okumadım. Ee, sadece kendi yaşadıklarımı söylüyorum. Ya dediğim gibi burada bu videoda, bu yayında e, sizinle dertleşmek için. E, ben de insanım sonuçta. E, dertleşmek için konuşmak istedim. Varsa böyle yaşadığınız şeyler yani yazabilirsiniz. Benden talep edebilirsiniz. Benim çok yaşı <laughs> başıma çok şeyler geldiği için her günü neredeyse zaten yollarda geçiriyorum her günümü. Ee, yani dışarıda geçiriyorum. Firmalara falan gittiğim için. Yani birçok şey geliyor başıma. Anlatmamı istediğiniz şeyler olursa anlatırım. Sıkıntı yok. Ee, yani komik şeyler çok geliyor başıma açıkçası.
Alsın. Yani sıkıntı yok. Ya ben şunu böyle park edeceğim arkadaşım. Hiç sen de parkla markla uğraşamayacağım şimdi. Şöyle çekelim. I T C C'ye geldik. Ne iş yaptığımı öğrenmek isteyen olursa yorumlara yazın. Ben size bir sonraki videoda ya da videonun yorumun altına cevap yazarım mutlaka. Ee, arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yani videodan çok ben konuştum da olsun. Ee, biz de içimizi döküyoruz en azından. Ee, kendinize çok çok iyi bakın. Eğer yeni tanışma fırsatımız olacak olan o arkadaşlarımız olursa, yani kanalıma abone olursanız, e, yeniden yeni tanışırız, sevinirim. E, yeni insanlarla tanışmayı severim. E, kendinize çok çok dediğim gibi iyi bakın. Bu kaçıncı çok çok iyi bakın dediğim bilmiyorum, hatırlamıyorum. üç oldu galiba. E, yayını beğenin, e, yorum yapın. Bir de kanalıma abone olun. E, benden istediğiniz şeyler varsa, oyunlar varsa elimden geldiğince bilgisayarımın da e, kaldırabileceği şekilde oyun ol- olursa seve seve oynarım. Hiç problem değil. Amaç burada e, hem oyun hem dertleşmek hem konuşmak. E, dediğim gibi biraz kafa dağıtmak. E, görüşmek üzere. Bir sonraki videoda tekrar.